Çanakkale ili Ezine ilçesi Yavaşlar köyünden herkese selam. Bildiğiniz gibi Alaca ve Kral'ın yavruları yedi taneydi. İkisini verdik. Kalan beş tanenin diğer iki tanesi, bir erkek bir dişi. Şu gördüğünüz iki tane. Bunlara isim belirleyeceğiz. Yorumlara sizler de katkıda bulunursanız seviniriz. Bir annesinin ismi Alaca, babasının ismi Kral. Sarı olan erkek, koyu renkli olan dişi. Bunları koyunların içine koyacağız. Şimdi bunların kendi aralarında oynadıkları oyunlar var. Onları göstermek için başladım çekime. Şimdi durdular ama az sonra yine başlayacaklar. Yaklaşık iki aylık yavrular. Evet, dişi olan yaramaz. Erkek olan da ondan yaramaz. Şimdi üçü bir yumak haline geldi. Azıyorlar.
Sarısını ayrı o sarı resmen sarı. Domates böyle olmaz ki. Kızarmaya dönüyordu. Kedi gelmiş. O da şey değil mi? Gösteri bitti derken poz verdiler hepsi yani.
Evet. Şimdilik bu kadar derken gene yaramazlık başladı. Evet, dişi, dişi de azgın.
İki tanesi de o köşede zaten. Bir tane burada, iki tane de şurada köşede var.